18 Temmuz 2009 Cumartesi günü yayınlanan resmi gazetede, resmi gazete burada 27.292 sayısında yayınlanmış. Yani alenen devlet sistemine gireceklere kolaylık sağlıyor. Camilerde yapılan frekansların frekans ayarları resmi gazetede yayınlanmış. Peki ne olmuş? O frekanslar doğrultusunda birileri çıkmış, tam da dinimiz için kutsal sayılacak günlerde, tam da milli birliğimizin ve beraberliğimizin olduğu zamanda birileri çıkmış camiden müzik yayını yapıyor. Peki ya bunun suçlusu nasıl CHP oluyor? Nasıl oluyor? Yani Yavuz hırsız ev sahibini bastırır derler. Hiç utanma yok mu? Hiç rezillik yok mu? Bu ülkenin İçişleri Bakanı camide kendi verdiğiniz frekansla, resmi gazetede yayınladığınız frekansla oraya girip de milletimizin manevi ve dini duygularıyla oynayan kişiyi bulamıyor. Ama bir kızımız Banu Özdemir, şu rezilliği görün. İçişleri Bakanlığı'nın düştüğü şu rezilliği görün. Diyanet'in düştüğü şu rezilliği görün. İşte böyle günlerde caminin minarelerinden bu sesler yükseliyor diye yaptığı yayından dolayı, hatta retweetten dolayı siz onu alıyorsunuz, 3 yıl diye bir cezayla cezalandırmak için harekete geçiyorsunuz. Bu ülkenin yasaları böyle mi işleyecek? O zaman bu ülkenin yasalarına güven kalır mı? O zaman dış yatırımcı gelir de senin bu yaptıklarını göre göre Türkiye'ye yatırım yapar mı arkadaşlar? Yani minareyi çalan kişi, yani sözü gereği minareyi çalan kişi suçlu değil. Ama yahu minareyi çalıyorlar, şu rezilliği görüyor musunuz diyen kişi suçlu. Arkadaşlar, resmi gazetede frekans ayarlarını vermişti. Tarihini veriyorum, sayısını veriyorum. Oradan almış birileri bunu merkezi sistemden dolayı yayınlamış. Sen İçişleri Bakanlığı olarak, Diyanet olarak gerekli tedbirleri almamışsın. Ama kalkıyorsun, bu rezilliği görün, bize yapılan reva mıdır diyen bir kişiye sen orada saldırıyorsun. İşte tüm bunlar şunları gösteriyor. Bir millet gerçekten sıkıntılı günlerinde artık kuyruklar oluşmaya başlar. Ben 2018 yılının tanzim satış kuyruklarını gösteriyorum.
Sen bu 2018'deki tanzim satış kuyruklarındaki vatandaşlarımızın haline bunlar bolluk kuyrukları diyorsunuz. Bunlar varlık kuyrukları diyorsunuz. Kendi çiftçini desteklemezsen, milletin verdiği vergileri 4-5 tane firmanın cebine indirip milyar dolarları birilerine peşkeş çekersen, hazineyi damadına yönettirirsen, önceliğin millet değil saraydaki şatafatın olursa, işte insanları böyle kuyruklara mahkum edersin. Şimdi vatandaşımız, 65 yaş üstü vatandaşımız kuyruklara dahi giremiyorlar. Evlerinde yardım bekler hale geldiler. Onların ve bugün salgın için alınan peyderpey önlemlerinin önümüzdeki günlerde neler getireceğini hep beraber göreceğiz. Ama bizim için söyleyeceğimiz tek bir şey var. İnşallah devletimiz milletinin itibarını kendi itibarından daha üstün gören, milletinin yaşam biçimini sarayın yaşam biçiminden daha değerli gören iktidarlar tarafından yönetileceği günlere bir an önce kavuşur.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik dün bir açıklama yaptı. CHP sözcülerine yönelik de eleştirileri vardı. Aile kavramının siyaset konusu yapılması ahlaksızlıktır. CHP sözcülerini bu konuda sürekli uyarıyoruz.
Neyi?
Şöyle yapayım. Aile kavramının siyaset konusu yapılması ahlaksızlıktır. CHP sözcülerini bu konuda sürekli uyarıyoruz ama aynı ifadeyi, aynı çirkin ifadeleri kullanmaya devam ediyorlar dedi. Bir diğer yandan darbe tartışması vardı. CHP'nin gündemidir darbe dedi ve Özgür Özel'in yaptığı eleştirilere de manipüle ediliyorlar şeklinde bir değerlendirmesi var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Aile dediği damadı mı? Yani eğer damadıysa ve sen damadını getirip de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak en önemli yere, hazinenin başına getiriyorsan, paranın başına getiriyorsan, çünkü o hazinenin imkanlarını dağıtacağın yandaşlarına dağıtırken güvenebileceğin AKP iktidarında başka kimse yok da damadına kaldıysa, biz de damadını getirdin deyince suç mu oluyor? Kimseye hakaret etmiyoruz, bir şey demiyoruz. Gerçekleri açıklıyoruz arkadaşlar. Sen damadını getirdiğin, hazinenin başına getirdiğin günden beri milletin çektiği çileyi anlattım. Damadının paraları nereye harcadığını anlattım. Damadın parayı senin şatafatına harcıyor. Senin yemek parana harcıyor. Sarayına harcıyor. Senin yandaşlara verdiğin ihalelere harcıyor. Ama millete para vermeye gelince senin damadın diyor ki 4.4 milyon kişiye biner lira verdik ya diyor. Soruyoruz biz de kardeşim, damadın 1000 liraya geçinebiliyor mu diye.
Sen sadece 900 milyon küsur bir yıl içerisinde sarayda yemek yemişsin. Yemek yedirmişsin. Milletin çorbası yok diyoruz. Demeyelim mi arkadaşlar ya? Söylemeyelim mi? Yani biz esnafın halini, çiftçinin halini, işçinin halini, mağdurun halini konuşmayalım mı? İkinci soru neydi?
Darbe tartışması efendim. Partisinden tepki aldığı yönünde bir iddiası vardı.
Arkadaşlar darbe tartışmasını eğer konuşacaksak söyleyeceğimiz tek bir şey var. Şu anda 20 Temmuz darbesiyle yönetiliyoruz. 12 Eylül darbe yasaları bu iktidar tarafından değiştirildi mi arkadaşlar? Hala 12 Eylül darbe yasalarıyla yönetilmiyor muyuz? Peki bu yasaları ayıklamak ve doğru bir anayasa yapmak mümkün müydü? Mümkündü. Masadan kimler gidiyor arkadaşlar? Kimler kaçıyor? Neden oturup da bunları ayıklamıyor ve Türkiye'yi gerçekten layık olduğu bir hukuk sistemine kavuşturmuyoruz? Peki 20 Temmuz'dan beri alınan kararları ve yargının ne kadar peşkeşe ve yandaşa hizmet edecek şekilde düzenlendiğini ve milletimizin başını kaldırdığında hukuk sisteminin, garabet hukuk sistemini milletimizin ne kadar mağdur ettiğini 20 Temmuz'da çıkartılan, sonrası çıkartılan yasalarla görmüyor muyuz? Onları da başka bir basın toplantımda aynı bu israf raporu gibi tek tek açıklarım. Bir kere daha halkımıza anlatmış oluruz.
Gündeminizde yok yani tartışma.
Tabii darbe gündeminde 15 Temmuz hareketinden sonra darbeyi gerçekleştirenleri bir an önce bu iktidardan demokratik yöntemlerle gitmesini söyleyen arkadaşımızın ifadesini kendi yaptıkları darbenin bugün Türkiye'de konuşuluyor olmasından korktukları için gösterdikleri reflekstir. Hazine devlet bütçesinden bu yıl bütçeye 2,2 milyar TL destek çıktı. Peki biz çiftçimize destek olsaydık ve çiftçimiz üretseydi sadece Ocak ve Nisan döneminde bu rakam 4 aylık tarımsal ithalat rakamına denk geliyor. Yani çiftçimiz dışarıdan ithal değil de kendisi üretmiş olsaydı bu para bir, Türkiye'de kalacaktı. İki, bu kadar çok ithal etmemiş olacaktık. İthal etmediğimiz için bu kadar çok doları dışarıya akıtmamış olacaktık. O yüzden de swap'a gitmemiş olacaktık. Araştırmasına gitmemiş olacaktık. Yani sen emanet para bulacağım diye uğraşırken çiftçini mağdur ettin. Çiftçin üretmedi, başka ülkelerin çiftçilerinin cebine milyar dolarlar akıttın. Çiftçine destek adı altında borçlandırdın.
Oysa ki eğer sen çiftçine bu desteği gerçekten yapmış olsaydın, çiftçi üretecekti, ihraç edecektin, ülkenin dışarıdan ithal etmeye gereksinimi kalmayacaktı ve Türkiye'yi bu duruma, çiftçiyi bu duruma düşürmeyecektin. Bunu da yapmadın. Neden? İşte bizim söylediğimiz bu. Muhalefet eleştiriyor diyorlar ya arkadaşlar. Muhalefet gerçekleri söylüyor. Bizim gerçekleri söylemediğimizi iddia edenler tek başlarına kameraların karşısına çıkıp konuşmasınlar. Bizimle kameraların karşısına çıksınlar. AKP Genel Başkanı da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'yla kamera karşısına çıksın. Arkadan atıp tutmakla olmaz. Gerçekleri konuşalım. Hakem kim olsun? Milletimiz olsun. Takdir kimin olsun?